Arkadaşlar videomuza geçmeden önce size ufak bir duyurum var. Arkadaşlar yeni dev e-futbol parası çekilişimiz başlamıştır. Çekilişimiz arkadaşlar iki kardeşimiz 2130 e-futbol parası satın alacağım. Çekilişimiz arkadaşlar 30 Mart tarihinde YouTube hikayeler kısmından açıklanacaktır. Katılmak için ise arkadaşlar kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. O zaman hemen videomuza geçelim. Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla, taktikli top açılımı videosuyla beraber karşınızdayım. Evet arkadaşlar, uzun süreden beri taktik top açılımı, buglu top açılımı videolarımız gelmiyordu. Bugün arkadaşlar SNEİJDER gibi efsane bir isim gelince ben de arkadaşlar taktiklerimizi sırasıyla göstermek istedim ve bir de bildiğiniz üzere bedavadan bir tane top açılma hakkı veriyor. Gayet güzel bir şekilde ilerliyor. Sizler arkadaşlar bu top açılımlarını yaptınız mı? Yaptıysanız hangi isimleri buldunuz? Bir de arkadaşlar bu top açılımlarıyla beraber yapmış olduğunuz taktikleriniz var mı? Onu da yorumlar kısmında lütfen belirtin. Vallahi bayağı özlemişim top açılımı falan yapmayı. Dün de arkadaşlar efsane ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. Lütfen o videomuzu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Sizler de arkadaşlar videolarımıza desteklerinizi belirterek bu şekilde de arkadaşlar izleyerek yani destekleriniz olarak arkamızda durabilirsiniz. Şunu da belirtmek istiyorum. Farkındayım bu aralar arkadaşlar video atmıyorum. Sıkıntılar yaşıyorum. Hepinizden özür dilerim bunun için ama en kısa sürede toparlayacağımızı sözünü de vermek istiyorum. Ha bu arada şunu da belirteyim. Bu arada arkadaşlar bu top açılımlarını ben kendim gerçekleştirmiyorum. Yabancı sitelerden izin alarak arkadaşlar sizlere paylaşıyorum. Çünkü adamlar bu işin resmen hilesini, bugunu, her şeyini bulmuş ya. Şimdi arkadaşlar top açılımı yaptığımızda da göreceksiniz. Bakalım kim gelecek? O isim kim? Ha bu arada arkadaşlar tamam izin alarak paylaşıyorum ama hangi oyuncunun nerede çıkacağını inanın ben de bilmiyorum. Onun için arkadaşlar ben de bu top açılımlarında en az sizler kadar heyecanlanıyorum. Bakalım bu top açılımımızda 5 yıldız bir epik gelecek mi derken 16 numarayla. İşte bu ya. Ama sıradaki hedefimiz tabii ki de SNEİJDER arkadaşlar. David güzel oldu. Vallahi güzel oldu. Adamlar zaten bu işin piri olmuş. Resmen her şeyini biliyorlar. En ufak noktasını bile arkadaşlar. Yani düzenlemeler falan harika ya. Tekrardan belirtiyorum zaten. Ha bu arada dediğim gibi arkadaşlar sizler bu top açılımlarından hangisini buldunuz lütfen yorumlar kısmında belirtin. Dev çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için ise kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum üzere kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Bir hesap bir insan, iki hesap iki insan hesabı ilerliyoruz çekilişlerimizde de.
Sıradaki hedefimiz tabii ki de Sneijder arkadaşlar. Bu ismi bulmadan videomuzu noktalandırmayacağım. Bakalım gelecek mi? Bakalım bu taktiğimiz de işe yarayacak mı? Taktiklerimiz %100 kanıtlıdır zaten, görüyorsunuz. Bedava top açılımından Epic Sneijder'i bulursak var ya, zaten adamlar 10 numara olur derken 5 yıldız geldi. Çıkma ihtimali var. 14 numarayla Johan Cruyff karşılıyor arkadaşlar. Sevdiğim bir isimdir ha, bunu da belirteyim. Ama hedefimiz bugün Sneijder, Sneijder, Sneijder arkadaşlar. Sneijder. Çıkacaksın oğlum. Davis'i bulduk. Johan Cruyff'u bulduk. Sıradaki hedefimiz sensin. İnşallah arkadaşlar Sneijder'i de buluruz ve videomuzu böylelikle noktalandırırız. Sizler arkadaşlar hangi isimleri buldunuz ve bu isimleri bir taktiğiniz var mı? Lütfen belirtin. Ha bu arada arkadaşlar TikTok'tan da bizleri takip edebilirsiniz. Samet Aydoğan YT yazarak arkadaşlar TikTok'tan bizleri takip edebilirsiniz. TikTok'ta 1000 takipçi ulaştığımızda da canlı yayınlarımız başlayacaktır. Oruç tutanların Allah orucunu kabul etsin arkadaşlar. Ben de oruçluyum, oruç tutuyorum. Bu videomuzda okul biliyorum, okul zamanına denk geldi oruç. Bu videomuzda arkadaşlar şu an okul zamanındayken, yani birçoğunuz okuldayken yayınlayacağım. Çünkü hemen eve geldiğinizde yayınlamak istemiyorum. Belki de hemen direktmen top açılımı yapacaksınızdır. Bu videomuzu izleyerek en azından direktmen sırasıyla 100 e-futbol parası verip top açılımı yapmanız gerekirken en azından arkadaşlar, yani nasıl söyleyeyim, 100 e-futbol parasını direktmen taktiğe vereceğiniz arkadaşlar, direktmen taktiklerimizi deneyerek en azından epik çıkartma yüzdenizi yükseltebilirsiniz. Bu noktada gayet iyi ilerliyor. Yabancılar da zaten harika diyebiliriz. Bakalım son top açılımlarımıza doğru gidiyoruz zaten. Bu taktiğimizde, bu top açılımlarımızda hangi isimler bulacağız? Bu arada arkadaşlar taktiklerimiz biraz hızlı ilerleyebilir. Bu noktada da arkadaşlar videomuzu yavaşlatabilirsiniz veyahut da anlamadığınız yerler olursa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yardımcı olacağım. TikTok'tan belirtebilirsiniz. Orada da zaten aktif bir şekilde gidiyoruz. 5 yıldız bakalım Sneijder'i bulabileceğiz mi derken. Abi ya. Johan Cruyff'un çıktığında da üzülür mü insan? İkinci kere çıkarsa üzülür tabii ki de. Neden üzülmesin? Bakalım son top açılmanımız. Evet. Bulabileceğiz mi? Ben de sizler kadar heyecanlıyım. Çünkü hangi oyuncunun nerede çıkacağını inanın bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah Sneijder'i buluruz ve videomuzu bu şekilde noktalandırırız. Tek temennimiz bu yönde. Bakalım şöyle taktiklerimizi ilerliyoruz. Oyuncuların yeteneklerini, becerilerini vesaire hepsine girdik.
Haydi bismillahirrahmanirrahim diyelim. Güzel olmuş, sürprizlerle dolu bir top açılımı. Johan Cruyff, Sneijder, Davis. Şimdi Davis'in üstündeyiz. Biraz becerilerinde falan gezinelim bakalım. Bulabileceğiz mi Sneijder'i? Son noktada artık son top açılımlarımız, son umudumuz, son ilerleyişimiz diyebiliriz bu noktada da. Çünkü arkadaşlar Johan Cruyff'u bulduk, Davis'i bulduk, Johan Cruyff'u tekrardan bulduk. Sıradaki hedefimiz Sneijder olmalı diye düşünüyorum. Şöyle sırasıyla zaten top açılımlarımızı gerçekleştireceğiz ama arka plandan da şöyle taktiklerimizi gir çık gir çık yaparak da denedik. Ve o yıldız isim gelirse var ya burayı yıkarım diyormuşum. Harika olur. İnanın bu epik top açılımlarının, ikon top açılımlarının yeri bende farklı, çok farklı hem de. O kadar çok seviyorum, o kadar çok heyecan dolu oluyor ki bir de 2 aydır falan yapmıyorduk açıkçası böyle bir top açılımı videomuz. Ben de bir yapmak istedim açıkçası derken 5 yıldız bakalım gelecek mi? İnşallah gelir. Hadi. Abi. İşte bu. Senden istediğimiz buydu be Konami. Yapman gereken ve yapmışlarım buydu be. İşte bu be. Sneijder. Evet arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu like atarak ve yorumlar kısmında görüşlerinizi belirterek bizlere büyük desteğinizi vermiş olursunuz. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanız yeterlidir. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Son noktada Sneijder'i bulduk. İnanın çok güzel bir top açılımı ve videosu olduğuna inanıyorum. Sizler de inşallah beğenmişsinizdir. İnşallah arkadaşlar orucunuzda susuz yani kolay atlatırsınız. Susamazsınız, <laughs> acıkmazsınız diyelim ama nereye kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.